Merhaba sevgili arkadaşlar. İnsanlar haberleri neden takip ederler? Özellikle etrafımızda olup biteni öğrenmek, yaşanılan bazı olumsuzlukların ya da güzelliklerin ne zaman, nerede, ne şekilde yaşanıldığını ve bunların çözüm sürecini takip etmek amaçlı seyrederiz. Arkadaşlar, son zamanlarda gündem olan haberlerin bizim yaşadığımız sorunlardan değil de sayın siyasetçilerin kendi gruplarına dahil olan kişilerin ya da kendilerinin söylemleriyle, daha doğrusu birbirlerinin söylediklerini haberleri yalanlamalarıyla ya da verdikleri tepkilerle bir gündem oluştu. Fakat halk bunları artık bu gündemi olmasını ya da bunları seyretmek ya da bunlarla muhatap olmak istemiyor. Halk ne istiyor? Halk biraz önemsenmek istiyor arkadaşlar. Yaşanılan olumsuzlukların çözümlenmesinin adına haberler bekliyor. Bir diğerine söylediği haberlerin yalanlanması değil de çözüm amaçlı olmasını istiyor. Mesela işsizlik değil de işsizliğe çözüm olabilecek imkanları öğrenmek istiyor. Esnafın kepenk kapatması değil, bu esnafa nasıl destek verilecek bu formülleri bekliyor. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz 2020-2021 eğitim ve öğretim yılının ilk dönemi bitti. Çocuklarımız karne aldılar fakat bu karneler gündem olamadı. Çünkü neden? Okullarında çocuklarımız karnelerini alamadılar. Bunları da EBA gibi internet üzerinden aldılar. Ve biz bu çocukların mutluluklarını, mutsuzluklarını, yaşanılan süreci, velilerin sıkıntılarını, öğretmenlerin yaşadıkları günleri gündeme taşıyamadık. Onların güzel gülen yüzlerini göremedik. Şen çocuk kahkahalarımızı, hatta böyle dönemde çıkan psikologlarımızın işte zayıf olan çocuklara ailelerinin vermesi gereken destek ya da başarılı olan çocuğumuza nasıl bir formül uygulayacağımız konusunda da hiçbir olay gündeme gelmedi. Yani bir nebze bunun üstü kapatıldı diye düşünüyorum. Fakat bizler istiyoruz ki gelecek haberlerde ikinci dönemin ne zaman başlayacağını öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz de bunu çok merak ediyor. Başlayacağı tarih tabii ki belli. 3 haftalık tatil sürecinin ardından başlayacak. Fakat bu başlangıçta yüz yüze eğitim olacak mı, olmayacak mı? Şimdilik olacak ihtimali varmış gibi yapılmasını artık halk istemiyor diyebilirim.
Bizim izlemek istediğimiz haberlerden ya da öğrenmek istediklerimizden bir tanesi de Covid-19'un adına alınan tedbirlerde. Maske, mesafe, hijyen, bu kurallara uyalım, kısıtlamalar var, şu kadar kişi ceza aldı. Biz bunları duymak, öğrenmek istemiyoruz. Bizim öğrenmek istediğimiz şey arkadaşlar, Covid-19 adına gelen aşıların nerede, ne zaman yapılacağı ve bu kısıtlı gelen 3-5 bin aşının değil de ülkemizin en az ihtiyacı olan 50 milyon aşının hangi tarihte geleceği ve bu aşılanmanın ne zaman başlayacağı ya da ülkemizin en azından %50, %60'ının aşılanmaya ihtiyacı var ve bu aşılanmanın ne zaman başlayacağı tarih olmasını istiyoruz. Halk ne istiyor? Halk eğitim, sağlık ve ekonominin düzelmesi ne istiyor? Bunların grafiklerini görmek istiyor. Tahmini tarihler değil, biz böyle düşünüyoruz, öyle olacak gibi geliyor, böyle yapılacak gibi geliyor deyip birinin çıkıp diğer siyasetçinin hayır bu yanlış, böyle olmaz, böyle gitmez, bir başkasının kandırılıyoruz denmesi, bir başkasının hayır işte şu şu şekilde konuşuyor denmesi değil arkadaşlar. Artık biz net tarihler istiyoruz. Ucu açık açık söylemleri istemiyoruz. Halkın ruh sağlığı olumsuz etkileniyor. Zaten halk bir yıldan beri ne şekilde yaşıyor, yaşam şartlarında yaşadığını herkes kendi biliyor. Ve bu yaşam şartlarının gittikçe ağırlaştığını gerek ekonomi gerek eğitim gerekse sağlıkta çok büyük sorunlar yaşadı ve bunlardan dolayı da psikolojileri birazcık sıkıntı yaşamaya başladı. Ve biz önümüzün açılmasını, daha güzel şeylerin olacağını ve gerçekten yaşanılan şeylerin gerçek anlamda tarihler verilerek artık şeffaf bir ortama taşınmasını istiyoruz. Sayın yöneticiler, halk bu durumda ve bu durumdan haberiniz var mı diye sormak istiyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.